Tanıtayım. E, ben Duygu Yıldız, e, Lüleburgaz Ramazan Yaman Fen Lisesi'nden e, İngilizce öğretmeniyim. E, e, bu sene e, üçten fazla aslında, e, bu seneye kadar da eTwinning'deydim ama bu sene üçten fazlaydı ama pandemi dönemiyle e, İtalya ve e, diğer ortaklarla da e, devam edemediler. E, üç projeyle, ben bunların her birine beş dakika ayırmayacağım tabii. Hepsini e, sürem e, yettiği sürece anlatmaya çalışacağım. Kültürel ve e, tarihi miras, e, nesil farkı ve e, eleştirel düşünme becerileri üç projeye e, üstün gayretle öğrencilerimiz devam ettirdiler. Bununla ilgili ben e, bir video çalışması e, yapmıştım. Okulumuzun YouTube kanalında yayınlandı. E, izin verirseniz ben e, o videoyu açacağım. Orada tüm etkinliklerimiz e, anlatılıyor. E, yaygınlaştırma çalışması olarak okulumuzun YouTube kanalında, web sitesinde, eTwinning Türkiye'de, Kırklareli